Evet, değerli Misafir Odası dinleyenleri, yine bir bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok çok güzel, yani çok, yani sohbete biz başladık, bayağı oldu başlayalı açıkçası. Ee, sizlerle de hemen buluşturmak istiyorum, sizleri de sohbetimize ortak etmek istiyorum. Bugün misafir odasında çok sevdiğim arkadaşım Azize Avcı'yı ağırlıyoruz inşallah. Değerli Azizeciğim, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Davetin için ayrıca.
Nasılsın? E, ne demek, seve seve. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok şükür. Umarım sen de iyisindir.
Çok şükür ben de iyiyim. Sen geldin böyle evimizi, misafir odamızı şenlendirdin. Daha daha iyiyim. İkra dur kızım, tamam. Evet. <laughs> Evet. Ben çok kısa bir beyitle başlamak istiyorum sohbetimize, eğer müsaaden varsa.
Elbette, tabii ki.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bu Kanuni Sultan Süleyman'ın çok değerli bir beytinden ilk beytini paylaşıyorum. Ee, Hazreti Ayşe, Peygamber Efendimizin zevcesi şöyle demiş: çocuklara şiir ezberletin ki dilleri tatlansın. O yüzden aslında biz şöyle şey yapabiliriz böyle çocuklarımıza yani veya öğrencilerimize e, arada sırada böyle kısa kısa beyitler, şiirler, ondan sonra hani Almanca da olabilir, bu Türkçe de olabilir. Ezberletmek gerçekten çok çok güzel zenginlik katıyor. Bugün e, sohbetimize de böyle giriş yapmak istedim aslında. Çünkü bugün Azize ile bizim konumuz biraz daha çocuk, çocuk eğitimi, okul eğitimi, ilkokul, ortaokul bunlar üzerine olacak. Bunun için öncelikle seni tanıyabilir miyiz değerli Azizeciğim?
Elbette, e, benim adım Azize Avcı, yirmi altı yaşındayım. E, Fransız dili ve siyaset öğretmenliği okuyorum. E, Kassel Üniversitesi'nde şu an. E, İnşallah bir yıla kadar e, devlet sınavımı yazıp e, tamamen öğretmen olacağım. Yani birinci devlet sınavımı yazmış olacağım.
Hı hı, evet.
E, birçok okullarda Almanya'da şu an e, Bachelor, Master yani lisans ve yüksek, yüksek lisansa geçiş yapıldı. Bizim üniversitede daha henüz öyle bir şey yapılmadı ve gayet memnunum bu durumdan.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda okullarda çalışıyorum. E, işte stajyer öğretmen olarak çalışıyorum. Aynı zamanda iki yıldır yaklaşık e, özel ders de veriyorum. Bir kurumda da ver, veriyorum iki yıldır yaklaşık.
Hı hı.
Eee, böyle eğitimdeyim, eğitim alanındayım.
Çok güzel. Ama çok güzel bir alan değil mi?
Harika bir alan.
Değil mi?
Yani benim eğitim alanına yap- giriş yapmam aslında çok farklı bir şekilde oldu. İlk başlarda e, hukuk okumaya başlamıştım ben e, Abitur, yani liseden sonra.
Hı hı.
Birkaç sebeplerden dolayı bıraktım ve bıraktığıma da çok memnunum. Şu an geri dönüp baktığım zaman. Ee, çok şükür iyi ki bırakmışım, iyi ki böyle bir yola başlamışım ve e, hiçbir şekilde e, o süreçten de yani bana yeni şeyler kattığını düşünüyorum.
Ne güzel. Yani eğitim alanı zaten gerçekten çok çok zengin.
Aynen.
Hani bu çocuk eğitim olabilir ki çocuk da çok e, hani küçük mü?
Hı hı.
Yani kaç yaş aralığı sıfır üç mü? Veya işte ilkokul mu, ortaokul mu, lise mi? O yüzden hani bugün biraz daha ama seninle biz daha ım, ortaokul seviyesini konuşacağız zannedersem veya ilkokuldan ortaokula geçiş değil mi Azize?
Hı hı. Evet, yani okumuş olduğum bölüm e, Gymnasi- Gymnasiallehramt olduğu için yani ortaokul ve liseyi kapsıyor daha çok.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama kendi alanımdan ziyade e, ilkokulda da e, tecrübelerim oldu şimdiye kadar.
Evet.
E, tabii hani öyle bak bakılır, e, üniversitede okuduğum bölüme bakılırsa daha çok e, ortaokul ve liseyi kapsıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Ama eğitimde dem, dem- dediğin gibi az önce de eğitim e, sadece okul e, kapsayan bir şey değil.
Evet.
Gayet de e, çok geniş çaplı, aynı zamanda çok güzel de olabilir, aynı zamanda çok zor ve cetvelli bir yol da olabilir.
Çok geniş çaplı. Evet. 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 Eee, Azize, aslında şu soruyla başlamak istiyorum. Eee, Eğitim deyince özellikle çocuk eğitim veya okuldaki ilkokul, ortaokul dediğimiz zaman eee, şu soru aklıma geliyor.
Okulun. Hı hı.
Çünkü o süreçten biz de geçtik.
Hı hı.
Eee, hani ilkokul dört, yani Almanya'da biliyorsun, hani biliyorsun diyorum.
Evet.
<laughs> Daha doğrusu dinleyen, dinleyenler için söylüyorum bunu. Çünkü Türkiye ile Almanya'daki eğitim sistemi çok farklı. İlkokul hani daha uzun sürüyor vesaire. Almanya'da ilkokul dört sene sürüyor. Ve dördüncü sınıfın sonunda başka bir okula geçiş oluyor.
Hı hı.
O süreç biraz böyle çok stresli gibi geliyor. Hala mesela şu an e, bazı öğrencilerimle konuşunca, daha doğrusu velilerle istişare edince biraz böyle stresli olduklarını görüyorum.
Hı hı.
Bir kararsızlık veya bir endişe, tereddüt, heyecan, korku, yani acayip duygular yaşıyorlar.
Hı hı.
Yani o süreçte nelere dikkat edilmesi gerekiyor E, veya e, ne gibi şeyler önemli? Bunun hakkında aslında bugün biraz konuşabilir miyiz?
Elbette çok önemli bir konuya değindiğini düşünüyorum. Çünkü e, bizim Yani şu an yaşamış olduğumuz toplumda bunun çok ciddi şekilde bilinçsizliği var diye düşünüyorum. İnsanlar, yani ebeveynler bunu e, çocuklarını her zaman Gymnasium odaklı eğittiği için ya da işte okul düşündüğü zaman, okul eğitimi düşündüğü zaman işte çocuğum Gymnasium'a gitsin, Gymnasium'da devam etsin düşüncesiyle hep aslında böyle bir yanlış da yönlendirme olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, çocuklar da bunu, yani on yaşında bir çocuk olmuş oluyor dördüncü sınıfta. on yaşında bir çocuğun daha okul sistemiyle bir şey başlayamıyor.
Evet.
Yani zihninde bir şey oturmamış bu çocuğun.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz bu çocuğa durmadan Gymnasium okuyacaksın, Gymnasium okuyacaksın diyerek ona aslında böyle bir baskı uygulamış oluyoruz.
Hı hı.
Çocuğun hayalinde hiçbir şey yok. Yani şöyle hiçbir şey yok. Okul sistemiyle ilgili hiçbir e, hayal edemiyor. Ama e, sabit bir fikir var.
Hı hı. Bir isim var yani daha çok, değil mi?
Ve e, bir isim var.
Hı hı.
Aynen öyle bir isim var. Ve bunun e, yani bu ismin üzerinde hiç de geçilmiyor. Hep bu isimle devam ediliyor. Aileler de bunu çocuklara baskı olarak uyguladığı için sonralarda zaten sorunlar çıkıyor ortaya.
Hı hı.
E, bu olayı nasıl engelleyebiliriz? İlk başta tabii bu sistemi ben mesela çok fazla e, mantıklı bulmuyorum. Dördüncü sınıftan sonra çocuklara sınıflandırma olarak ayırmayı çok mantıklı bulmuyorum.
Hı. Hı hı.
Çünkü az önce de dediğimiz gibi çocuğun daha hayali düşüncesi, e, okul düşüncesinin tam oturmamış vaziyette.
Hı hı.
Yani aslında bence okul <laughs> sisteminde bakılırsa e, çok daha sonra olması gerekiyor. Mesela Berlin'de altıncı sınıfta ayrılıyor çocuklar bildiğim kadarıyla.
Gerçekten mi?
Ha, evet, çok daha geç, yani dördüncü sınıftan sonra değil.
Hı hı. Evet.
Böylelikle çocuğun daha e, iki yıl, yani iki yıl diyoruz.
Evet, az bir süre değil ama.
Az bir süre, bizim için belki az olabilir yetişkin insanlar için ama çocuklar için çok kısa bir süre.
Evet. Hı hı. Evet.
E, pardon, tam, çok uzun bir süre ve çocuğun yetişme e, olayına baktığımız zaman da onlar için çok uzun bir süre ve e, birçok konuda da bazı şeyler oturmuş oluyor.
Çok evet. Hı evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ve bunu mesela daha mantıklı buluyorum.
Evet.
Ailelerin buradaki konumu, e, eğer ki dördüncü sınıftan sonra çocuk ayrılıyorsa aslında asıl mesele e, okul sistemiyle ilgili çok fazla bilinçli olmamamız.
Hı hı.
Yani bu e, Schulzweig diyoruz. İşte Gymnasium veya Haupt ya da aha, ayrılmaları.
Evet. Ayrılma işte diye. Hı hı, evet.
Aynı şekilde farklı artık e, bazı okullar çocukları karışık bir şekilde eğitim veriyor. Gesamtschule dediğimiz aynı anda eğitim.
Hı hı.
E, bunlarla ilgili yani kelimelerle tam böyle bir e, bir şey başlayamıyor ebeveynler.
Evet.
Sadece kulaktan duyma e, bir e, bilgi edinmiş oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu da işte aslında bir cehaletin vermiş olduğu e, etki.
Evet. Evet. Ya e, yani şey de şu sıkıntı da var Azize, ben onu hissediyorum. E, Gymnasium okusun diyoruz mesela çocuklar için.
Hı hı.
Ama ondan önce bir altyapı hazırlığı yok sanki. Ben onu açıkçası hani bir eğitmen olarak ben de bunu biraz sanki böyle gözlemliyorum.
Evet.
Hani gimnazyum okusun diyoruz ama böyle hani mesela gimnazyuma giden çocuklar daha çok böyle nasıl söyleyeyim e, çok küçük yaşta e, işte çok fazla kitap okuyan, bilmiyorum hani sen ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Hani hani bir anda olmamış.
Böyle bir klişeler var kafalarda. Hı hı.
Yani uzun bir süreçten geçerek hani oraya bir nevi gelmiş.
Hı hı.
Biz de son anda böyle hani gimnazyum okusun diye böyle son anda gaza basıyormuşuz gibi hissediyorum.
Hı hı.
Hani veya illa gimnazyum okumak zorunda mı? Yani ya o kadar çok soru var ki aslında. <laughs> Yani o kadar çok soru var.
<laughs> O kadar çok soru var ve o kadar karışık da bazı konular.
Evet. Hı hı.
Ee, evet, evet.
Genellemek de çok zor değil mi?
Yani mesela çocuk e, okulda bir eğitim alıyor ama bu eğitim sadece okula, e, okulda kalmamalı.
Hı hı. Aynen, evet.
Mesele aslında bu.
Hı hı.
Yani çocuk öğrendik, öğrendiği tüm meseleleri sadece e, şey değil, konular değil, farklı alanlar değil.
Evet.
Aynı şekilde sosyal e, kompetens.
Anlıyor dinleyenler. <laughs>
Onların da oturması gerekiyor aynı şekilde ve bunları okul dışı, yani okul aslında çocuğun eğitimde e, bir süreci ve evde en, ev, eğer ki evden de o destek almadığı sürece o süreci tam bir şekilde ilerleyemiyor.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Yani mesela e, bu çok, ben bunu çok önemsiyorum.
Doğru.
Çocuğun evde e, çalışma masası yoksa ya da çocuğun çalışma atmosferi oluşturulamıyorsa evde.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne demek oluyor? Ailede e, takip gerekli mesela.
Hı hı. Hı hı.
Dersleri takip gerekli. E, müfredat nedir mesela, aileler birçok bunu da bilmeyebiliyor. Bu çocuğum benim okulda ne öğreniyor?
Hı hı. Müfredat yani Lehrplan, değil mi?
Lehrplan, hı hı, evet.
Lehrplan. Hı.
Mesela e, ben Fransızca edebi, e, dil edebiyatı okuduğum için öğretmenlik üzerine Fransızca nasıl işliyor? İşte dersler nasıl şekilleniyor? E, çalışma e, çalışma ya da öğrenme şekilleri nedir? Tabii bunlar çok detay sorular. Her ailede bunu illa bilmeleri gerektiğini, insanların e, hayat şartları çok değişik olabiliyor.
Evet, evet.
Bunu da kesinlikle e, e, doğru bulun.
Hı hı. Göz önünde bulundurmak lazım.
Ha, göz, göz önünde bulunduruyorum.
Hı hı.
Ama e, bu takip olayı ve önemsemek,
Önemsemek, evet. Veya önemsendiğini bilmek de aslında çocuk için değil mi?
evet, yani o değerliliği gösterebilmek çocuğa aynı şekilde. Yani okulunu sadece e, soyut olarak değil, aynı şekilde bunu somut olarak da e, gösterebilmek aile tarafından.
Hı hı. Evet. Evet, çok güzel, çok önemli. Ama işte şey, ım, Nasıl e, şey yapsam tam toparlamam gerekiyor. İlla hani gimnazyum okumak diye ısrar etmek gerekiyor. Benim aklıma hep bu soru geliyor. Çünkü e, yani böyle biraz arada böyle bir rekabet mi oluyor? Öyle bir şey sanki hissediyorum gibi.
E, aileler arasında bir rekabet olma oluyor tabii ki de.
Aileler arasında. Evet evet onu çok hissediyorum. Ama elbette tabii ki de özellikle biz şu an kaçıncı nesliz hani e, Almanya'da yetişen e, ama e, sağlıklı bir şekilde bunu nasıl yapabiliriz?
Hı hı.
Tabii ki de okusunlar. Çok güzel yerlere gelmemiz gerekiyor elbette.
Evet.
Çünkü artık hani mesela bizim dediğimiz ilk jenerasyondu. E babamızın hani babamız iki jener, ikinci jenerasyon, biz şimdi kaçıncı oluyoruz düşünün. Yani düşün. E, artık bir şeyler yapmamız lazım ama bilinçli bir şekilde. Yani bizden önceki jenerasyonlar bunu bir nevi hani sağdan soldan bir şekilde yapmışlar.
Evet.
Allah razı olsun. Ama bizler bunu biraz daha bilinçli bir şekilde nasıl toparlayabiliriz? Ne düşünüyorsun?
Gymnasium konusunda e, çok fazla yanlış bilgiye sahip olduğumuzu düşünüyorum. Mesela sadece okumanın gimnazyum ile oluştuğunu e, birçok ebeveyn düşünebiliyor. Yani e, işte üniversiteye gitmek, sonradan işte üniversiteden mezun olmak, lisans yazmak sadece gimnazyum üstüne olmuyor.
Hı hı.
E, bir etkisi var tabii, daha hızlı bir yol.
Hı hı. Evet.
Ama birçok e, öğrenci ya da birçok e, çocuk meslek eğitimi yaptıktan sonra, yani Ausbildung yaptıktan sonra da e, üniversite hayatına atılabiliyor. Ya da illaki üniversite okumak gerekiyorsa bile.
Hı hı. Olmak zorunda mı? İşte ben de onu orana geleceğim.
Aynen o, o bile değil. Yani o değil ama işte böyle bir e, Ausbildung dediğim gibi aslında az önceki konu gibi bilinçsizlik olduğu için Ausbildung konusunda da meslek eğitimi çok küçük görülüyor.
<laughs> Evet. Hı hı.
E, oysa ki küçük yaşta, yani küçük dediğimiz on altı yaşında çok da küçük değil, gayet e, ergen yaşında olmuş oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
O yaşta e, direkt eğitim hayatı, pardon, iş hayatına atılmış oluyor. Aslında tam isteyip yani bu bu işi ömür boyunca yapabilip ya da yapılamayacağını o yaşlarda öğrenmiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Bunu gimnazyumu okuyan birisi çocuk bilmiyor mesela.
Evet.
on dokuz yirmi yaşında bitiriyor. Ondan sonra da bocalıyor mesela o yıllarda.
Hı hı.
Ne okuyacağını bile bilmiyor.
Evet.
Şimdi benim e, abitur öğrencilerim oluyor sık sık.
Hı hı. Hı hı.
Onlara soruyorum mesela ne olmak istiyor ya da ne yapmak istiyorsun Abitur'dan sonra, hayallerini, işte düşüncelerini bilmiyor birçoğu. Yani birçoğu bilmiyor ve önüne gelen birkaç bölüme yazılıyor ve atılıyor.
Evet. Hı hı.
Sonra da işte bocalamalar oluyor.
Evet.
Bu da kötü bir şey değil.
Hı hı.
O bocalama olması.
Tabii doğru.
Ama burada e, meslekleri çok fazla tanımadıkları için, çünkü daha öncesinde stajlar çok hafif kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte aileler, e, işte okullar burada mesela çok ciddi bir şekilde iş, e, istikrar sağlamıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Böylelikle de bocalama süreci gimna-, gimnazyum okuyanlarda. Tabii bu benim varsayımlarım.
Evet.
İstatistiklere göre nasıl ilerliyor onu çok bilmiyorum.
Hı hı.
Ama e, benim gözlemlediklerim bunlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Azize, <laughs> Azize, ne yapacağız? Biz bu gençlere nasıl şey yapabileceğiz, destek olacağız? Onları düşünüyorum. Yani gerçekten e, soranlar oluyor, sağ olsunlar. Hani bizim de fikrimizi merak edenler oluyor. Özellikle işte hani Ausbildung yapsın mı, Gymnasium'a mı gönderelim hocam diyenler çok var. Yani bu bir anlık karar verilecek bir şey değil diyorum ben hep.
Evet.
Yani ben hep şöyle söylüyorum velilere. Hani nasıl sen çocuğunu benden daha iyi bilirsin.
Yani şöyle de olabilir.
Hani onun kapasitesini, potansiyelini üç aşağı beş yukarı sen daha iyi biliyorsun.
Hı hı.
Hani ona göre düşün. Yani biraz daha böyle gözlemlemek lazım değil mi? Ne düşünüyorsun?
Gözlemlemek lazım ve çocuğun yeteneklerine göre mesela hareket etmek gerekiyor bence.
Hı hı. Hı hı.
Yetenekler bazen e, yani şöyle bir e, okullarda e, tek sınıfa bir öğretmen olduğu için haliyle bireysel eğitim bazen çok ciddi şekilde aksayabiliyor.
Evet.
Yani yirmi beş çocuğa karşı bir öğretmen çok, yani o, o öğretmenin e, her çocuğa ayrı ilgi gösterip o çocuğun yeteneklerini ortaya çıkarması gerçekten e, çok ciddi bir e, zorluluk zorun, zorluluk olduğunu düşünüyorum.
Yani evet. Evet. Hı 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 hı. Hı.
Bu yüzden de işte burada ailenin de e, etkisi çok olması gerekiyor. Yani benim çocuğum ne konuda yetenekli?
Evet.
Yani o yetenekleri ortaya çıkarmak, çıkarmak olması gerekmiyor illaki değil ama yetenekleri üzerine e, devam edebilirlerse aynen öyle.
Bir şeyler inşa edebilmek değil mi? Evet.
Çünkü yapmış olduğumuz ya da e, meslek bir mesleği öğrenmek istediğimiz zaman ondan zevk almamız gerekiyor. Ve çocuk da eğer ki zevk almış olduğu bir yeteneği ortaya çıkardığı zaman, a, tabii buna yardımcılar gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü her çocuk kendi çıkaramayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki yaşadığımız şu toplumda her şey önümüze hazır hazır bir şekilde sunuluyor.
Evet. Evet. Hazır bir şekilde.
Bu yüzden de o yeteneğini ortaya çıkarmak için ailelerin, çevrenin, belki de idol olarak görmüş olduğu insanların ona yardım yardım dokunmasını, yardımcı olmasını düşünüyorum.
Azize çok önemli biliyor musun? Bak böyle tekrar böyle muhabbet edince, sohbet edince işte bazı öğrencilerim gözümün önüne geliyor. Kendi çocukluğum aklıma geliyor.
Hı.
Mesela işte diyelim ki çevrede böyle bir hani çok sevdiğim bir abla olunca onun bir hoş yani cümlesi ne kadar etkiliyordu değil mi? Sende de muhtemelen olmuştur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani onu görünce böyle diyorsun ki ondan sonra ben de onun gibi olmak istiyorum. Yani ben de böyle okumak istiyorum.
Evet,
Bu aslında hani idol, rol model ne kadar mühim bir şey.
çok <laughs> önemli.
Ne kadar mühim bir şey.
Çok önemli. Yani burada hep ailelerden bahsettik ya da ebeveyn dedik.
Aha, evet.
Ama bazı ebeveynler o kadar çaba sarf ediyorlar ama yine de bazen hani e, biz çocuğu bir şekilde e, şey yapıyoruz, e, Kontrol etmeye çalışıyoruz her konuda.
Aha. Evet. Hı hı.
İşte şunu sevsin, şunu sevmesin diyoruz.
Hı hı. Evet.
Çocuğun fıtratına aslında çok aykırı bir şey ya da insanın fıtratına çok aykırı bir durum.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve sonra da çocuk o istediğimiz gibi olmadığı zaman da niye böyle oldu diyoruz.
Evet.
Aslında bazen senin dediğin gibi aile dışından biri idol olduğu zaman, yani rol model, ona belki bir annenin babanın veremeyeceğini idol kişi vermiş oluyor.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Ben bunu mesela bizzat kendim yaşadım.
Değil mi?
Benim de hep bir rol model olarak aldığım birisi vardı.
Hı hı. Evet.
Oysa hiç tanışmadığım, hiç de görmedim.
Evet.
Ta ki yıllar sonra bir karşılaşmam olmuştu.
Evet. Hı hı. Evet. Ne kadar hoş.
Ee, ve elhamdülillah yani
Ya bu çok güzel bir şey ama. Ay iyi, inşallah sayıları artsın.
amin inşallah.
<laughs> Ciddi söylüyorum.
Hep şey de e, kendimce düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir görev olarak görüyorum kendimde.
Hı hı.
Benim vardı bir rol modelim ya da idolüm.
Hı hı. Evet.
Ee, ve üstümde bir görev olarak görüyorum.
Evet.
Yani bir borç olarak görüyorum. Aynı şekilde bunu başkalarına da aktarabilmek adına.
Değil mi? Bir kişiye biz de olsak mesela, bir veya iki kişiye, ay ne kadar muazzam.
Evet. Çocuk e, okul eğitiminden rol modele geldi.
Değil mi? Evet, nasıl oldu bilmiyorum.
<laughs>
Değerli dinleyenler, inanmayacaksınız ama biz e, Azize'yle yaklaşık kaç saat oldu? Dört buçuk saat. <laughs> Dört buçuk saattir yani aralıksız sohbet muhabbet içerisindeyiz. Çok şükür.
Ve henüz daha bitmedi.
Ve bitmedi, bitmiyor ama konudan konuya atlıyoruz.
<laughs>
Yani çok şükür, ne diyelim.
Elhamdülillah.
<laughs> Onun için fark ediyorsunuz, bu şu an podcast'a da yansıyor. Bir konu bitmeden diğerine atlıyoruz. Ama atlamamak da mümkün değil çünkü e, çocuk, yani eğitim deyince zaten aile ilk başta hani ön plana çıkıyor. Daha doğrusu aileyi de konuşmamız illaki gerekiyor.
Hı hı.
Buradan da zaten e, dinleyenler e, muhtemelen hani bunu da önemsiyordur. Aile çok önemli. Bir kere altyapı çok önemli dedik. E, seçerken daha doğrusu işte bu okul formatına yine geçeceğim Azize.
Hı hı.
Ee, okul seçiminde aile birebir hani çocuklara daha dikkatli bakarak, iyi analiz ederek, öğretmenlerle istişare ederek, değil mi? O da önemli.
Elbette, kesinlikle. Mesela e, okullar tarafından e, bir e, Empfehlung, tavsiye veriliyor.
Hı hı. Tavsiye. Hı hı.
E, ve aileler hani o tavsiyeye göre de hareket ediyor çoğu zaman ama e, burada da istişare edip o ay- öğretmenlerle konuşup neden böyle bir tavsiye verip vermediğini de çok önems- e, önemsiyorum açıkçası.
Aa, evet. Hı hı.
E, ve m, burada aslında e, illaki mesela çevremizdeki okulları, bazı aileler çevresindeki okulları da çok bilmeyebiliyor.
Hı hı.
Yani şöyle bir şey var. Bazı durumlarda eğer ki bir okuldan memnun kalmadığınızda E, ilk başta hemen başka bir okula da transfer edilebiliyor çocuk.
Hı hı.
Yani hiç başlamadan önce. Tabii bunun özel durumları da olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama e, her çocuk illaki o okula gitmek zorunda değil yani.
Evet, yani tavsiye edilene illa gitmek zorunda değil.
Evet.
Biraz daha veliler baksın çevresine diyoruz, değil mi?
Tabii burada tabii istikrarlı bir şekilde hareket etmek gerekiyor. Yani em, ok- ipleri okulun eline verdiğimiz zaman aslında e, bir nevi istediğini yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Tabii her her okul bunu kötü yöne kullandığını düşünmüyorum. Böyle bir durum yok. Ama e, geldiğimiz o yani bir ırkçılık meselesi olduğu için böyle bir şey var.
Hı hı. Evet, maalesef.
Bunu yok sayamıyoruz maalesef.
Maalesef, evet.
Ve e, ben üçüncü nesil olarak kendim de yaşadım bu ırkçılığı tabii.
Hı hı. Hala değil mi? Hala da yaşamıyor. Hı hı.
Hala da yaşayabiliyorum. Tabii bana göre mesela daha az, başkalarına göre olabilir.
Hı hı. Evet.
Ama burada da işte e, nelerle nasıl bir şekilde e, atlattığımızı gösteriyor aslında.
Evet. Metot da önemli.
Hı hı, metot da önemli.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Bu yüzden de ailelerin bence hani farklı bir e, yani işte Türk ailesi olabilir bu, Arap ailesi olabilir, burada doğmuş büyümüş yeni gelmiş insanlar olabilir. Biraz daha dikkatli, hassas davranmalarının gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Yani mesela bazı ailelerde işte çocuklar e, öğretmenin kötü davrandığını düşünüyor ve aileler inanmayabiliyor.
Hı hı.
Çünkü böyle bir şey var hani saygıdan ötürü işte sen öyle yapmamışsın, böyle olmuştur, sen kötü davranmışsındır, öğretmenin sana seni böyle cezalandırmıştır.
Evet. Doğru. Doğru. Hı hı. Evet. Hı hı. Bunu takip etmek lazım, değil mi?
Bunu takip etmek gerekiyor.
Belki o an öyle bir reaksiyon verebilir veliler.
Evet,
Diyelim ki evet öyle hani hüsnü zan daha iyi diyorlar ya suizandan. Ben ben de öyle düşünüyorum genellikle ama takip etmek lazım.
aynen öyle. Aynen öyle. Evet, takip etmek lazım ve çocuğunu bildiğin sürece zaten bunun doğru e, doğru ve yanlış olabileceğini az çok tahmin edebilirsin.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
E, ve çünkü bunlar eğer ki önemsemediğimiz zaman, işte aslında az önceki <laughs> konuya yine geliyor önemsemekle ilgili.
Hı hı. Evet.
Önemsemediğimiz zaman çocuğun okula karşı motivasyonu, hayal kırıklıkları oluşuyor ve artık hani bu çocuk e, bir şekilde hayatını yani okulda süründürerek geçiriyor aslında.
Düşebiliyor. Evet. Evet. Düşünsene motivasyonu ve yapmak istemiyor, gitmek istemiyor, sevmiyor bir kere.
Eğitimi sevmiyor çocuk.
Evet.
Çocuk öğrenmeyi sevmiyor.
Çok kötü bir şey.
Çocuk hayatta en büyük, en güzel olabilecek e, faaliyeti sevmiyor.
Evet. Evet.
Hani bu çok üzücü bir durum aslında böyle bakılırsa.
Evet.
Ee, sonradan mesela sevmeye başlıyor. Ya ben kendim de öyleydim.
Evet. Hı hı.
Zaten misal verebilirim. Ben de çok sevmiyordum öğrenmeyi, ders çalışmayı.
Hı hı.
Evet, birçok çocuk sevmiyor ders çalışmayı, bunun farkındayız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama o öğrenmenin tam kelime anlamını çocuk bilmediği için, evet, evet, aynen.
Tam onun hazzına varamıyor, değil mi? Tadını alamıyor. Evet. Hı hı.
Eğitim bir e, <laughs> zorunluluk oluyor ya.
Zorunluluk.
<laughs> Evet.
Evet, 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 evet.
Sevgili Azizeciğim, şu an saate bakıyorum. Yavaş yavaş sanki sonuna gelmek zorundayız gibi ama umarım şöyle en azından, değil mi? Şöyle bir şema oluşmuş olabilir veya birkaç soruyu cevaplayabildiysek bizim için hani çok büyük bir görev veya hani görevimizi inşallah yerine getirmişizdir. Ama yavaş yavaş, evet, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Eğitime böyle biraz değindik sadece.
Hani bunu kesinlikle paylaşmak istiyorum dediğin bir şey varsa ekleyelim.
Hmm, söylemek istediklerimi ekledim.
Hı hı. Evet.
Ee, değindik, aynen söyledik böyle bir.
Dediğin gibi değindik. Şöyle bir değindik. Çünkü yani bu belirli sürede bunun hepsini, bütün konulara değinmek çok zor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
E, çünkü hepsini zaten toplamak, bir araya getirmek. E, bir konu hakkında yani saatlerce ve sayfalarca konular tartışılıyor.
Evet. Evet. Kesinlikle.
O yüzden biz biraz değinmiş olduk.
Kesinlikle. Bu nacizane bizim böyle aramızdaki ettiğimiz muhabbete e, siz değerli dinleyenleri de ortak etmek olarak e, algılayalım inşallah. Azize, son bölüme geliyorum. <laughs> Hazır mısın? O zaman senden bir kitap ve bir film tavsiyesi alabilir miyim? Hazırlıksız yakalandı şu an kendisi.
Evet, gerçekten hazırlıksız yakalandım.
Bak, o kadar muhabbet sohbet ettik, buna hazırlıksız yakalandım.
<laughs>
Hadi spontane bir şekilde böyle.
Spontane. Hmm, film e, Freedom Writers var.
Hı hı.
Hmm, Almancası unuttum şu an.
Ona hemen bakarız. Hı hı.
Freedom Writers e, bir tane gerçek bir hikaye bu.
Hı.
Bir öğretmen hatta Amerika'da işliyor.
Evet. Hı hı. Ah, ay ne güzel. Tam uydu bizim konuya da. Çok güzel.
Amerika'da işliyor ve çok e, yani sosyal kötü bir e, bölgede e, kadın bir öğretmen öğretmenlik yapıyor bölgede ve çok kötü bir okul aslında hani bakılırsa, yani sosyal Brennpunkt.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra oradaki çocukları e, gerçekten okulu, öğrenmeyi, hayata tutunmasını öğretiyor ve öğretmen birçok konuda kendisini feragat ediyor aslında.
Aa, çok güzel. Ne hoş.
Bu filmim olabilir.
Çok güzel.
<laughs> E, çünkü çok etkilenmiştim kendim.
Çok teşekkürler. Hı hı.
Kitabı da var aynı zamanda ve gerçek hikaye olduğu için de beni çok etkiliyor.
Aa, çok hoş.
Ben genellikle filmlerin gerçek hikaye olduğu zaman daha etkiliyor.
Evet. Hı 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 hı.
E, kitap.
Evet, kitap da alalım.
Kitap. <laughs> Çok zor bir soru. <laughs> E, birazcık düşüneyim mi?
Tabii ki de düşünebilirsin.
Hmm.
İkra da uyudu. O da sakinleşti. O esnada düşün sen. <laughs> Veya en son, en son hı hı.
Birçok kitabı çok e, en son okuduğum kitap.
Nasıl istersen. Normalde kitap tavsiyesi diyoruz ama nasıl arzu edersen.
Hı hı, evet. Yani biraz zor oldu. Zor. Gerçekten hiç beklemedim.
Bak burada takıldın.
Aslında hep dinlediğim için podcastları, bak burası hiç aklıma gelmedi. Ee, benim için yeri çok özel olan bir kitabı tavsiye edebilirim.
Hı hı, hı hı.
Yani birçok kitabı çok seviyorum ama benim benim için çok özel bir yeri var.
Evet. Hı hı.
O da Nazan Bekiroğlu'nun Mimoza Sürgünü kitabı.
Hı hı. Aa, evet. Nazan Bekiroğlu. Hı, tahmin etmiştim. Çok güzel.
Canım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten misafir odasına geldin, bizi çok mutlu ettin.
Ben çok mutlu oldum.
Yani çok güzel bir muhabbet, sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Sürçü, e, sürçülisan ettiysem affola şimdiden.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bazı e, kelimeleri Türkçe'de e, tam bilemedim. Bu yüzden Almanca'ya kaydım.
Yok, gayet güzel. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, böylelikle e, bu bölümün de sonuna geldik değerli misafir odası dinleyenleri. Hepinize hayırlı bir gün diliyoruz. Hayırlı bir hafta diliyoruz. Gününüz güzel geçsin. Kendinize çok çok iyi bakın ve iyilikle ve esenlikle kalın diyorum. İyi günler, <laughs> iyi dinlemeler.